Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda ikinci derece bir fonksiyonun görüntü kümesinin en küçük veya en büyük elemanı nasıl bulunur? Yani parabolün alabileceği en büyük en küçük değer kaçtır? Buna bakacağız. A sayısı sıfırdan büyük olmak üzere ax kare artı bx artı c fonksiyonun görüntü kümesinin en küçük değeri tepe noktasının ordinatıdır. Yani k değeridir. En büyük değeri yoktur. A'nın sıfırdan büyük olması demek parabolün kollarının yukarıya doğru olması demektir. Görüntü kümesinin en büyük ve en küçük değerini arıyorsak biz y'nin alacağı değeri, yani ordinat değerinin alabileceği değeri arıyoruz demektir. Ordinat en az kaç olur ya da en çok kaç olur? Burada bunu araştırıyoruz aslında. Kollar yukarıya doğruyken bakın dikkat ederseniz tepe noktasında parabol en küçük değerini alır. Y'nin alabileceği en küçük değer burası olur. Daha aşağı kısımda, yani y'nin daha küçük olmasını sağlayacak herhangi bir parça yok burada. Fonksiyonun bu kısımda herhangi bir parçası olmadığı için fonksiyon daha küçük değer alamaz. Ama üst kısımla alakalı, yani en büyük değerle alakalı bir şey söyleyemeyiz. Mesela şuradaki bir x değeri için parabol şu değeri alır. Buradaki farklı bir x değeri için parabol biraz daha büyük bir değer alır. Yani bu değer sürekli artar, yukarıya doğru olduğu için kollar y değeri üst sınır olarak herhangi bir değere sahip değildir. En büyük değer bundan dolayı yoktur. Eğer parabolün kolları aşağıya doğru olursa bu sefer de parabolün alabileceği bir en büyük değer vardır. O da yine tepe noktasının ordinatıdır, yani k değeridir. En küçük değerin yine bir sınırı yoktur. Çünkü kolları aşağıya doğru olduğu için y değerleri tepe noktasının hem sağ tarafında hem sol tarafında azalarak eksi sonsuza doğru giderler. Yani özet olarak burada bilmemiz gereken şey, kollar yukarıya doğru da olsa aşağıya doğru da olsa, bize en büyük değerde sorulsa en küçük değerde sorulsa her zaman bulacağımız değer k değeridir. K'yı bulduğumuzda fonksiyonun veya parabolün de diyebiliriz, alabileceği en büyük veya en küçük değeri bulmuş oluyoruz. Görüntü kümelerinin demiş aşağıdaki fonksiyonların varsa en büyük veya en küçük elemanlarını bulunuz. Bu mesela y eşittir 2x kare, kolları yukarıya doğru olan, tepe noktası da orijinde olan bir parabol. Daha önce buna benzer grafikler çizmiştik. Kollar yukarıya doğru olduğu için bunun bir en küçük değeri vardır. O en küçük değer de tepe noktasından gelir. Tepe noktasının ordinatı 0 olduğu için bunun en küçük değeri 0'dır diyebiliriz. Eksi 3x kare parabolü şu şekilde bir paraboldür. Tepe noktası yine orijinde. Kollar bu sefer aşağıya doğru olan bir paraboldür. Kollar aşağı doğru olduğu için de bunun da bir en büyük değeri vardır. O da yine tepe noktasının ordinatı, yani k değeri olan 0'dır. Tepe noktası orijinde olduğu için daha büyük kısımda herhangi bir parçası yok. Yani bu parabolün, bu fonksiyonun daha büyük değer alması mümkün değil.
3x kare artı 2 parabolü nasıl bir şeydir? R ve K'yı kullanarak bulalım isterseniz. R sayısı eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. Burada x'li ifade olmadığı için x ifadesinin katsayısının 0 olduğunu düşünebiliriz. Eksi 0 bölü 2 çarpı 3'ten 0'dır. K'yı bulmak için de bunu götürüp yerine yazıyoruz. F0 değeri 3 çarpı 0'ın karesi artı 2'den 2'ye eşittir. Yani parabolün alabileceği kollar yukarıya doğru olduğu için en küçük değer vardır. O da 2 değeridir. En büyük değerle alakalı burada yine bir sınırımız yok. Grafik olarak görmek istersek 3x kare artı 2 parabolü o şu şekilde bir paraboldür. Apsisi 0. Ordinatı 2 olan noktada tepe noktamız var. Şurası ve kolları yukarıya doğru olan bir parabol alabileceği en küçük değer 2 değeridir. Eksi x kare eksi 3 parabolünün en büyük ve en küçük değerine bakalım şimdi. Bu kolları aşağı doğru olan bir parabol olduğu için en büyük değeri vardır. En küçük değerde bir sınırı yoktur. Yine tepe noktasıdır. R sayısı eksi b bölü 2a'dan b yine 0 olduğu için burada 0 çarpı x varmış gibi düşünebiliriz. 0'dır. K da o zaman f0 ile bulunan sayıdır. X yerine fonksiyona 0 yazdığında çıkan sayı eksi 3 olduğu için alabileceği en büyük değer eksi 3'tür. Yine grafik olarak görmek istersek onu da gösterelim. Tepe noktası 0'a eksi 3'te kolları aşağı doğru olan şöyle bir parabol. Gördüğünüz gibi en büyük değeri y'nin alabileceği en büyük değer, fonksiyonun alabileceği en büyük değer eksi 3'tür. Daha büyük değeri yoktur. X kare eksi 5x artı 2 parabolü kolları yukarıya doğru olan bir parabol. X karenin önündeki katsayı pozitif olduğundan dolayı. Bunun da en küçük değeri vardır. O da yine k değeridir. K değerini bulalım. Önce r'yi bulmamız gerekiyor. Eksi b bölü 2a'yı kullanırsak eğer b sayısı eksi 5 olduğu için eksi eksi 5 bölü 2a 2 çarpı 1. Bunu yerine yazdığımızda çıkan değer de bunun alabileceği en küçük değerdir. O zaman k değeri f 5 bölü 2 ile çıkan değer yerine yazarsak eğer 25 bölü 4 karesini aldık. Eksi 5 çarpı 5 bölü 2 25 bölü 2 artı 2 paydalarını eşitleyelim. Bunu 2 ile bunu 4 ile genişletelim. O halde ne gelecek? Yukarıya 25 eksi 25 çarpı 2 50 artı 2 çarpı 4'ten de 8 geldi. Bölü aşağı 4 var. 25 eksi 50 eksi 25 artı 18 daha eksi 17 yaptı. Yani ifadenin alabileceği en küçük değer, fonksiyonun alabileceği en küçük değer eksi 17 bölü 4 oldu.
Eksi 2x kare artı x eksi 3 fonksiyonun alabileceği değere bakalım. Burada da yine kolları aşağı doğru olan bir parabolümüz var. Kolları aşağı doğru olduğu için bunun alabileceği en büyük değer vardır. En küçük değerde bir sınırı yoktur. En büyük değer de yine k değeridir. Bize lazım olan k değeri burada. Önce r'yi buluyoruz. Eksi b bölü 2a'dan. Eksi b sayımız 1. Eksi 1 oldu o zaman. 2a 2 çarpı eksi 2. Yani 1 bölü 4'e eşit. Buna göre k değeri f1 bölü 4. Yerine yazarsak eğer eksi 2 çarpı 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16 artı 1 bölü 4 eksi 3. Şurayı sadeleştirsek eksi 1 bölü 8 artı 1 bölü 4 eksi 3. Bunun da paydası 1. Paydaları eşitleyelim. Bunu 2 ile bunu 8 ile genişletelim o halde. Eksi 1. Şuradan 2 geldi. Buradan eksi 24 geldi. Bölü 8 olur. Yani eksi 23 bölü 8 ifadenin alabileceği en büyük değerdir. 2 çarpı x eksi 3'ün karesi eksi 4. Bu da yine kolları yukarıya doğru olan bir parabol. Dolayısıyla alabileceği en küçük değer vardır. Kollar yukarıya doğru olduğu için o da k değeridir. Yani bize tepe noktasının ordinatı lazım. Hatırlarsanız şöyle bir ifade vermiştik daha önce. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde olursa parabol, buradaki r ve k sayıları tepe noktasının koordinatlarıdır diyebiliyorduk. Burada da formata uygun olarak verilmiş. 2 çarpı x eksi 3'ün karesi eksi 4. R yerine eksi 3 gelmiş. K yerine, pardon, R yerine 3 gelmiş. Zaten eksi formülde vardı. K yerine de 4 gelmiş. Eksi 4. Yani tepe noktasının koordinatlarının 3'e eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla parabolün alabileceği en küçük değer eksi 4 olur. Eksi 3 çarpı x eksi 1'in karesi artı 2. Kolları aşağı doğru olduğu için x karenin önündeki katsayı negatif. Alabileceği en büyük değer vardır bu parabolün. Yine formata uygun olarak verilmiş. Şöyle yazalım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. R yerine 1, k yerine 2 gelmiş. Yani tepe noktasının koordinatları 1'e 2. Buradaki koordinat, ordinat değeri yani k değeri 2 olduğundan dolayı bu parabolün alabileceği en büyük değer 2'dir. Kolları aşağıya doğru olduğu için alabileceği bir en büyük değer vardır. En küçük değerin sınırı yoktur. Sıradaki soru fonksiyonun görüntü kümesinin en küçük değeri 3 olduğuna göre m kaçtır? Bu demek ki görüntü kümesinin en küçük değeri dediğine göre kolları yukarıya doğru olan bir parabol. En küçük değeri de tepe noktasının ordinatı olacaktır. Yani k değeri olacaktır. Bize burada k değerini vermiş 3 olarak. Bunu kullanarak biz m'nin kaç olduğunu bulacağız. K'yı bulmak için önce r sayısını buluyorduk. Ondan sonra bunu yerine yazıyorduk. R'yi bulalım. Eksi b bölü 2a'dan eksi bir eksi de şurada geliyor. O zaman artı oluyor. Onu direkt yazalım şöyle. M artı 1 bölü 2a 2 çarpı m eksi 1.
Bunu götürüp fonksiyonda yerine yazdığımızda x yerine m artı m artı 1 bölü 2 çarpı m eksi 1 yazdığımızda çıkan sonucun 3 olduğunu soru vermiş. O halde bunu kullanalım. Yazalım. M eksi 1 çarpı x kare var. M eksi 1 çarpı x yerine yazarsak eğer karesi m artı 1'in karesi bölü aşağıdaki ifadenin de karesi gelecek. 2'nin karesi m eksi 1'in karesi. Eksi m artı 1 çarpı x var. M artı 1 yazdık. X'i de yerine yazalım. M artı 1 bölü 2 çarpı m eksi 1 yazıyorduk. Artı bir de 5 var. Bu işlemin sonucu 3 olması gerekiyor. Şurada bir sadeleştirme var. Onu yapalım. M eksi 1'lerin bir tanesi gitsin. O halde m artı 1'in karesi bölü 4 çarpı m eksi 1 var. Bunun paydasında da 2 çarpı m eksi 1 var. O zaman buradaki paydayı 2 ile genişletelim. Paydalar eşit olsun birbirine. Şunu da diğer tarafa atalım. Yani şurada ne geliyor? Yukarıda m artı 1'in karesi kaldı. M kare artı 2m artı 1. Şurada bir eksi işaretimiz var. M artı 1, m artı 1. Bir de 2 ile çarpmamız gerekiyordu. Yani 2 çarpı m artı 1'in karesi gelecek. M kare artı 2m artı 1. Şu şekilde. Aşağıda da 4 çarpı m eksi 1 ifadesi var. Paydaları eşitledikten sonra 4 çarpı m eksi 1 oldu. 5'i diğer tarafa alırsak 3 eksi 5. Orası da eksi 2 olur. Şimdi yukarıda ne geliyor? M kare var. Burada eksi 2 m kare var. Eksi m kare geldi o halde. 2m var. Şurada eksi 2 çarpı 2m. Eksi 4m var. Çıkartırsak eksi 2m olur. 1 var. İçeriye dağıttık. 2 var. Şurada da eksi olduğu için eksi 2 var o halde orada. 1 eksi 2'den eksi 1 de oradan geldi. Daha sonra içler dışlar çarpımı yaparsak eksi 2 çarpı 4 çarpı m eksi 1 olur burası. Böyle bir ifade geldi. Dikkat ederseniz her iki tarafta da eksiler var. Her iki tarafı eksiyle çarpalım. Şu eksilerden kurtaralım burayı. Şöyle olsun. M kare artı 2m artı 1 eşittir. Şurada bir 8 çarpanı var. Onu da içeriye dağıtırsak neler geliyor? 8m eksi 8 şeklinde bir şey oluyor. Hepsini bir tarafa toplayalım. M kare eksi 6m artı 9 eşittir 0 olur. Bu da m eksi 3'ün karesinin açılımı zaten. Bunun 0 olması demek m sayısının 3 olması demektir. Aradığımız şey m'ydi zaten. Evet, m'yi 3 olarak bulduk. M bir pozitif reel sayı olmak üzere mx kare artı 2mx eksi m artı 3 fonksiyonunun en küçük değeri 1 olduğuna göre, yani bize en küçük değer derken demek ki parabolümüzün yine tepe noktasının ordinatı verilmiş. R'yi bulup yerine yazdığımızda çıkan sayının yani k sayısının en küçük değeri 1 diyordu. 1 olduğu verilmiş.
F R eşittir 1. Önce R'yi bulmamız gerekiyor yine. R sayısı eksi b bölü 2a'dan eksi b dediğimiz sayı eksi 2m bölü 2 çarpı a, a sayısı da 1. Yani R sayısı o halde eksi 1 oluyor. 2m'ler sadeleşti. Fonksiyonuna götürelim. X yerine eksi 1 yazalım. M çarpı eksi 1'in karesi artı 2m çarpı eksi 1 eksi m artı 3. Bunun soruda 1 olduğu verilmiş. Yani m burada eksi 2m var. Eksi m var. Şu 3'ü diğer tarafa alalım. 1 eksi 3 olur. <clears throat> Eksi m ve artı m onlar birbirini götürdüler. Eksi 2m eşittir 1 eksi 3'ten eksi 2. Her iki tarafı eksi 2'ye bölersek m eşittir 1 olarak bulunur. Şekilde verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları x artı 6 ve 8 eksi x birimdir. Alanın alabileceği en büyük değerin kaç birim kare olduğu sorulmuş. Alan kenar uzunluklarının çarpımıyla bulunuyor. 8 eksi x çarpı x artı 6. Bunun en büyük değeri nedir diye sorulmuş. Buraya bir terim terim çarpalım öncelikle. 8x gelir. Artı 48 eksi x kare eksi 6x şeklinde bir ifade geldi. Biraz düzenleyelim. Eksi x kare var. 8x eksi 6x artı 2x bir de 48 var. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer lazım. Dikkat ederseniz şuradaki ifade eksi olduğu için x karenin katsayısı bu kollar aşağı doğru olan bir paraboldür. Bu parabolün alabileceği en büyük değer soruluyor. Kollar aşağı doğru olan parabolün alabileceği en büyük değer şöyle bir şey olduğunu farz etsek mesela. Tepe noktasından gelecek. Bir de sorulan değer bu. Yani k'nın kaç olduğu sorulmuş yine. Önce r sayısını buluyoruz. Eksi b bölü 2a'dan. Eksi b sayısı 2 bölü 2 çarpı a. 2 çarpı eksi 1. İkiler gitti, eksiler gitti. Yani r sayısı 1. Bu fonksiyonla ondan sonra x'ini götürüp 1'i yazdığımızda çıkan değer bunun alabileceği en büyük değerdir. Yani k değeri. Yazdık eksi 1 artı 2 artı 48. Yani 50 eksi 1'den 49 oldu. K değeri bunun alabileceği en büyük değer de o halde 49'muş. Şurada farklı formatta bir sorumuz var. Bir ona bakalım. F fonksiyonu eksi 2, 3 kapalı aralığından R'ye tanımlanmış bir fonksiyon alabileceği en büyük ve en küçük değer. Burada hem en büyük değer hem en küçük değer sorulmuş. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem yine aynı. R sayısının kaç olduğunu buluyoruz. Daha sonra K'ya bakacağız. R sayısı eksi B bölü 2A'dan eksi B, B eksi 4 olduğu için 4 bölü 2 çarpı A 2'ye eşittir.
Burada şu çok önemli. Şimdi biz götürüp x yerine 2 yazıp k'nın kaç olduğunu bulacağız. X değerlerinin kümesi eksi 2 ile 3 kapalı aralığı olarak verilmiş. X yerine 2 yazabiliyor muyuz? Yani 2 değeri bu aralıkta var mı? Tanım kümesinin içinde var mı? Var. Yazabiliyoruz. Eğer olmasaydı bunu yazamayacaktık. En büyük veya en küçük değerden bir tanesi k değeri olmayacaktı. Getirelim 2'yi yazalım o zaman şu anda fonksiyonda. Çünkü ikisinin arasındaki değeri var. 2'yi yerine yazabiliriz. Yazarsak ne geliyor? 4 eksi 8 artı 5. 4, 5 daha 9 eksi 8 1. Böyle bir tane değer buluyoruz. Bu şekilde tanım kümesi bir aralığa kısıtlanmış olan fonksiyonlarda yapacağımız diğer işlemlerde şudur. Bu sınır değerleri fonksiyonda yerine yazıyoruz. X yerine eksi 2 yazıyoruz. Ne gelir? 4 artı 8 artı 5. Yani 12, 5 daha 17. Diğer sınır değerimiz 3. X yerine bir de 3 yazıyoruz. 9 eksi 12 artı 5. Bu da 2'ye eşit oldu. Bu şekilde 3 tane değer buluyoruz. Bir tanesi tepe noktasından. Tepe noktası aralıkta varsa tabi. Diğer değerler de sınır değerlerden geliyor. Tepe noktası aralıkta yoksa 2 tane değer buluyoruz. Bulduğumuz değerlerden iki tanesi bize sorulan değerler olacak. Bir tanesi en büyük, bir tanesi en küçük. Buradaki sayılardan en büyüğü 17 olduğu için bunun alabileceği en büyük değer 17. En küçüğü buradaki sayıların en küçüğü 1 olduğu için parabolün alabileceği en küçük değer de 1'dir diyeceğiz. Bize de soruda bunların toplamı sorulduğu için 17 artı 1'den 18 sorulmuş oluyor. Burada esasında şöyle bir durum var. Bu parabol nasıl bir paraboldür? Bunu bir canlandırmaya çalışsak. Şimdi tepe noktasının koordinatlarının 2'ye 1 olduğunu bulduk. 2'ye 1. Şöyle birinci bölgede. Sonra kollarının yukarıya doğru olduğunu biliyoruz. X karenin katsayı pozitif. Normalde bu şöyle bir parabol. Hatta x yerine 0 yazdığımızda çıkan sayı da 5. Şöyle de 5 ile kesiyor. Bunu biliyoruz. Yalnız bu parabolün bize bu soruda tamamı verilmemiş. X değerlerinin eksi 2 ile 3 arasında olmasını istiyoruz. X değerleri eksi 2 ile 3 arasında olacaksa eksi 2 şurada bir yer olsun mesela. Eksi 2 yerine yazdığımızda çıkan değer 17'ymiş. O halde şurası 17 çıktı. Yani parabolün şuradan sonraki kısmı yok o halde. Parabol burada bitti. Diğer tarafta da 3'e kadar olan kısmı alacağız. 3 de 2'nin hemen yanı başında şurada bir yerde bir değer olsun. 3 için alacağı değeri de zaten kaç bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Şurası da 2. O zaman parabolün yine 3'ten sonraki kısmı yok. Orayı silelim. Şöyle burada kesiliyor parabol. Dolayısıyla bakın parabolün tamamı olmadığı için burada bize en büyük en küçük değeri sorması gayet normal. Parabol şuradan başlıyor. Pardon.
Şuradan başlıyor parabolün alacağı değerler şu şekilde bir aralıkta seyrediyor. Yani alacağı değerler hangi aralıkta? En büyük değer bakın burada. Daha büyük bir kısımda parçası yok çünkü parabolün 17. En küçük değer de tepe noktası aralığın içinde olduğu için 1'den geliyor. Yani bu parabolün görüntü kümesi sorulsaydı eğer 1 ile 17 kapalı aralığıdır diyebilirdik. Bu bakmamızın sebebi bu şekilde herhalde daha iyi anlaşılıyor. Eğer tepe noktası aralığın içinde olmamış olsaydı, mesela parabol şöyle verilmiş olsaydı, mesela 1 ile eksi 2 ile 1 arasında, o zaman yapacağımız işlem şu olacaktı. Sadece sınır değerleri yerine yazacaktık. Aralık değeri değer 2 değeri yoksa, tepe noktasının hapsi yoksa x yerine bir 1 yazacaktık. Bir de eksi 2 yazacaktık. Eğer şöyle tanımlanmış olsaydı eksi 2 1 aralığından R'ye. 2 bu aralıkta olmadığı için bir bunu yazıp bir bunu yazacaktık. İkisinden bir tanesi en büyük değer, bir tanesi en küçük değer olacaktı. Niye olduğu da zaten burada görülüyor. Y'nin alacağı en küçük değer buradan, en büyük değer de buradan geliyor. Aralığa kısıtlanmış soruların da çözümlerini bu şekilde yapıyoruz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.